Ekonomiden gelme olduğu için olaylara para gözüyle bakıyor. Ben spordan gelmeyim. Olaylara spor gözüyle bakıyorum. Bak şimdi, bilmediğini biliyor musun? Düşünmedi. Emre Sakçı Avrupa şampiyonu oldu. Olimpiyatlarda üzdü. Kuzey Temelli'yi seyrederken, Emre Sakçı'yı seyrederken, Ali Can Kaynar'ı seyrederken, Ramil Guliyev'i seyrederken, bunlardan boksörlerimiz Buse Naz kızlarımızı seyrederken, bunlardan hiç mi aklına gelip şey olmadı Serdar Ali, uyanmadı.
Buse Nazları.
Bunları yapmak Fenerbahçe tüzüğünün ikinci maddesi. Vatanı sevdirecek gençler yetiştiriyor Fenerbahçe. Serdar Ali ekonomiden geldiği için söylüyorum. Olaylara sadece bu yeşil para gözüyle bakma huyundan vazgeçmesi lazım. Eda Erdem kim? Eda Erdem futbolcu mu? Eda'nın oğlu Melih Mahmutoğlu kim? Milli takımdaki Sertaç Şanlı, Tarık Biberovic. Bir de diyor ki bunlara aktarılan para, onlara aktarılan parayla futbol ayrılmış durumda. Bari birazcık takip et. Kızlar Dünya Kupası'nda sen seyrettin mi kızlarımız? Vargas'ı mesela nasıl buldu Fenerbahçe ya da Türkiye? Fenerbahçe ödüyor onun maaşını. En az 6-7 oyuncumuz var Fenerbahçe'nin kadın voleybolda.